Erdoğan dün çıktı, faizi daha da düşüreceğiz dedi. Çünkü benim inancım şu dedi, enflasyon sonuçtur, faiz sebeptir dedi. Ve tekrar etti, bu benim konum dedi. Benim alanım ekonomi dedi. Neticesi ortada dedi. Evet, neticesi ortada. İki tane grafiğimiz var. Milletimizin dikkatine sunmak durumunda olduğumuz. Bakın, bu faiz. Buraya kadar karışmıyordu. Oraya kadar enflasyonla faiz birlikte gidiyorlardı. Bütün dünyanın ekonomistlerinin yaptığı gibi fiyat istikrarı için, enflasyonu dizginlemek için faiz silahı kullanılıyordu. Bu dedi ki öyle değil. Onlar bilmiyor, bir tek ben biliyorum. Düşürün faizleri. Bakın o andan itibaren enflasyonun durumu. Bir tek bu ay bir düşüş var. TÜİK 84'ten 64'e. Bakın onu gösterelim. Bu geçen seneki Aralık. Hesap artık bu Aralık'tan itibaren yapılıyor. Aralık'tan kurtuldu, bu Aralık dahil oldu. Geçen sene Aralık'taki hesaptan çıktığı için enflasyon 64 gözüküyor. Neyle? Baz etkisiyle. Ne yapmaya çalışıyor? Vatandaşa kaz etkisi. Kaz gibi olacak. Bakın. Baz etkisi var ama bu da fiyatlar. Fiyatlarda düşüş yok. Enflasyonun 84'ten 64'e düşmesi fiyatın düşmesi değildir. 84 hızlı artmıyor, 64 hızlı artıyor ama yine artıyor. Baz etkisinden kurtulunca hayat pahalılığından kurtulunmuyor. Merkez Bankası mektup yazmış. Yanlış yere, Nebati'ye. Erdoğan'a yaz, Erdoğan'a. İki satır. Bu fiyat artışlarını düşüremedik, düşüremiyoruz. Sebebi sensin, sen yaz. Çünkü o ne diyordu? Sorumlusu benim, ben diyordu. Yaptığı iş ortada.